Bu yüzden e, birçok kişi bana "Hey Julian, Wix Editor ile Wix Studio arasındaki fark nedir?" diye soruyor. Ve bu kısa videoyu size farkı açıklamak için yaptım. Hadi hemen başlayalım. Başlamadan önce videonun açıklamasında veya yorumlarda Wix'e giden bağlantıyı bulacaksınız. Üzerine tıklarsanız ulaşacağınız yer bu sayfada ve burada e-posta adresinizle kayıt olabilirsiniz. Sadece bir şifre seçin, ardından Wix'i kullanmaya başlayabilirsiniz. İlk olarak Wix'in editörüne yönlendirileceksiniz çünkü bu Wix'in klasik editörüdür ve bu yeni başlayanlar için iyidir. Yani eğer daha önce hiç Wix kullanmadıysanız editörü kullanacaksınız ancak Wix Studio'ya geçiş yapabileceksiniz veya Wix yolculuğu diyelim. Örneğin menüde seçim yapma seçeneğini göreceksiniz. Wix Studio. Peki aslında fark ne? Yani Wix Editor yeni başlayanlar ve küçük ve orta ölçekli işletmeler ya da bireysel girişimciler veya hobi siteleri için ve Wix Studio daha çok tasarımcılar, ajanslar ve profesyonel, evet, web geliştiricileri için. Çünkü Wix, Wix Studio, Webflow, Framer ve Figma'ya daha çok rakip gibi ve Wix Editor ise Squarespace, Hostinger web sitesi kurucu veya GoDaddy için daha fazla rekabet, yani Wix Studio daha çok profesyonel kullanıcılar için ve Wix Editor ise insanlar için, benim gibi sadece kişisel kullanımları veya kişisel işleri için bir web sitesi kurmak isteyen ve geçimlerini web sitesi yaparak sağlamak istemeyenler için. Hadi başlayalım. Bağlantı üzerinden kaydolduktan sonra bir kayıt ekranına yönlendirileceksiniz ve ardından Wix düzenleyicisini kullanmaya başlayabilir veya Wix ücretsiz sürümüne geçiş yapabilirsiniz. Ve bir noktada sitenizi oluşturmaya nasıl başlamak istediğinizi soracaksınız ve burada Wix Studio'nun içindeyim ve bir şablondan başlayabilirim ya da hala Wix editörüyle inşa etmek istediğimde buradaki seçeneğe tıklayabilirim ve sonra yönlendirileceğim editöre. Bu yüzden Wix editörle başlayalım derim. Ee, klasik yol çünkü başlamak için bu yolu kullanıyorsunuz ve burada Wix editörün şablonlarını bulacaksınız. sekiz yüzden fazla farklı şablonunuz var. Tüm farklı kategoriler için. Örneğin iş, sağlık, güzellik ve saç portfolyo siteleri, C V'niz için örneğin e, restoranlar ve yemek için ve ayrıca çevrimiçi mağazalar için. Modaya ve giyime yönelik birçok farklı e-ticaret şablonunuz var ve oldukça profesyonel görünüyorlar. Bu yüzden her zaman göz atabilirsiniz web sitesinde ve Wix editörü hala başlangıç dostu bir editör ama bu şablonların oldukça profesyonel göründüğünü düşünüyorum. Bu düzgün görünümlü bir e-ticaret mağazası ve insanlar İnsanlar sadece e, ürünlerinizi satın alabilir ve ayrıca burada mağaza sayfası da var ve ayrıca ürüne göre filtreleyebilirsiniz ve insanlar sadece ürünü seçip sepetlerine koyabilirler. Bu normalde bir web sitesinden bekleneceği gibi düzgün bir web sitesi olduğunu düşünüyorum. Evet, bu sekiz yüz şablondan birini seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Wix düzenleyicisine geçeceksiniz ve bu da şöyle görünüyor. Yani tam anlamıyla bir sürükle ve bırak editörü, böylece ögeleri seçip etrafta sürükleyebilirsiniz. Kendi resimlerinizi yükleyebilir, metni düzenleyebilirsiniz ve buraya yeni ögeler eklemek için birçok seçeneğiniz var. Bir metin, bir resim, düğmeler, şeritler, kutular, galeriler gibi.
Ayrıca yeni bölümler de ekleyebilirsiniz. Bir karşılama bölümü, bir ekip bölümü gibi. Bölüm, iletişim bölümü ve benzeri. Yani bir web sitesi oluşturucudan bekleyeceğiniz gibi. Klasik Wix editörü ile Wix Studio editörü arasındaki temel fark bu çizgiler. Yani burada bir çizgi var ve burada bir sınır çizgisi var ve tüm içerik bu çizgilerin arasında olmalı. Çünkü web sitenizi daha sonra yayınladığınızda ve içerik, örneğin bu başlık burada ise o zaman bazı cihazlarda kesilecektir. Bu Wix'in içeriğin tüm cihazlarda, telefonunuzda ve tabletinizde görülebilir olmasını sağlamasının yoludur. Ancak tasarım özgürlüğünüzü biraz sınırlar. Bu yüzden daha çok tasarımcılar için olan Wix Studio editörünü icat ettiler. Biraz daha özgürlük. Ancak Wix editörü de mobil için optimize edilmiştir. Bu yüzden buradaki tüm site cep telefonlarında da görünür ve ayrıca oldukça hoş görünüyor ve her şey organize edilmiş durumda. Ve burada bir web sitesi de yayınladım yani. Yani burada görebileceğiniz gibi biraz duyarlı. Pencereyi küçülttüğümde tüm web sitesinin çöktüğünü görüyorsunuz. Ancak Wix Studio editöründe göreceğiniz gibi biraz daha profesyonel ve daha mobil dostu diyelim ki kullanırken Wix Studio Editor. Ancak e, her zaman Wix editörü normal temel olanı kullanıyorum. Çünkü bence benim için bu yeterli. Kendi web sitemde Wix editörü üzerinde kurulmuş ve evet, sadece temel web siteleri için bence bu iyi bir sistem. Kesinlikle Squarespace, Hostinger ile yarışıyor ve benim için en iyi web sitesi oluşturuculardan biri. Burada nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Bu Wix editörü. Şimdi Wix Studio dünyasına geçelim. Yani buradayken ve diyorsunuz ki tamam, Wix Studio'dan bir şablonla başlayalım. Ulaştığınız yer bu ekranda ve burada Wix Studio'nun şablonlarını görebilirsiniz. Yaklaşık seksen farklı şablon var. Yani Wix Editor dünyasının onda biri kadar. Ancak bu şablonlar kesinlikle daha sanatsal görünüyor ve ve evet, bu yüzden tasarımcılar bunu beğenecek ama bazen benim için fazla tasarlanmış ve çok gösterişli görünüyorlar. Genel bir web sitesi gibi değil. Örneğin bu benim için normal bir web sitesi olurdu. Logonuz burada, menünüz burada ve sonra e, aşağı kaydırabilirsiniz. Bazı resimler, metinler ve benzeri şeyler var ama bu tür şablonlar da var. Her şeyin biraz daha e, yaratıcı göründüğü yer ama seçim sizin. E, seçebileceğiniz seksen farklı şablon var ve bunu yaptıktan sonra Wix Studio editörüne geçeceksiniz ve bu e, Wix Classic editöre kıyasla biraz daha gelişmiş görünecek. Burada sol tarafta aynı seçenekler var. Sayfalarınız, sayfa hiyerarşiniz, tasarım seçenekleriniz var. Ama burada ayrıca çok daha fazla renk, renk şablonu ve benzeri şeyler, çok daha farklı başlık stilleri var. Görüldüğü gibi bu zaten daha fazla Wix editörüne derinlemesine. Ayrıca bir öğeye tıkladığınızda sağda tüm bu seçenekler var. Aralığı ayarlayabilirsiniz. Bu C S S stilinde profesyonel bir terimdir. İçerik taşması yapabilirsiniz. Bu da web tasarımı alanından bir terimdir ve konumu ayarlayıp sabit ya da varsayılan hale getirebilirsiniz. Ve ama ana fark.
Bu yüzden detaya dalmak istemiyorum ama ana fark şu ki bu taraf biraz daha um duyarlı. Yani bunu büyüttüğümde ya da küçülttüğümde biraz uyum sağladığını görebilirsiniz. Ancak Wix editöründen daha akıcı ve tabii ki burada daha fazla tasarım seçeneğine sahip olacaksınız. Bana göre bence çok fazla tasarım seçeneği var. Geçimimi web tasarımı yaparak sağlamıyorum. Web sitesi eğitimleri yapıyorum ve başkaları için her gün web sitesi oluşturmuyorum. Ve evet, bence çok fazla seçenek var. Ancak eğer profesyonel bir web tasarımcısıysanız ve padding ve grid düzenine ihtiyacınız varsa ve bunu mobil ve tabletlerde ve her şeyde duyarlı hale getirmelisiniz ve istiyorsunuz ki piksel ile çalışıyorsanız o zaman bu editör kesinlikle size göre. Burada temel şablonlarınız var ama bence birçok tasarımcı da Wix Studio'yu kullanarak sıfırdan başlayacak. Bence en büyük fark bu. Wix Editor sadece web siteleri ve temel online mağazalar yapan benim gibi insanlar için. Ve eğer daha çok tasarım odaklı bir kişiyseniz, bir web tasarımcısı ya da ajansı gibiyseniz, her gün bir web sitesi kuruyorsanız Wix Studio'yu denemek istersiniz. Çünkü sitenizi özelleştirmek için daha fazla seçeneğiniz var. Ama ben Wix Editor ile iyiyim. Denemek isterseniz bu videonun açıklamasında linki bulabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorum bırakın ve lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı desteklediğiniz için çok minnettar olurum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.